Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir. Allah iyilikler versin. Rabbim güzellikler versin. Bizler de iyiyiz arkadaşlar. Hanımlar, size ben bir şey soracağım. Sizde de var mı bu ne pişirelim telaşesi? İnan bizim evde çok var. Yani her gün ne pişirelim? Ne pişirelim? La kahvaltı ettik. Kahvaltıdan sonra işte Ela biraz öyle vücudum dedi kırgın dedi. Anne dedi herhalde salınma yine arada. Yani midem bulanıyor dedi. İshal varmış. Gece de biraz kusmuş herhalde. Biraz dedi kahvaltıdan sonra dedi o ilacı aldı. Ondan sonra biraz uzanmaya gitti. Eylül de aldı yanına. Ben de Zümrüt'ü okuldan aldım geldim. Eve gelmedi. Ötede amcasının torunları var. Onlarla dedi oynayacağım dedi. Eve getiremedim. Artık eşyalarını getirdim. Eve bıraktım. O orada. Ben de eve geldim arkadaşlar. İkindi ezanı okundu. Ne pişireyim ben şimdi, ne pişireyim diye düşündüm durdum. Ela sabah halen hani sıcak yeriz diye tarhana çorbası yapmış. Öyle biberli gelen hani bir tabak o yedi, bir tabak ben yedim. Sıcakla çorbamız biraz var. Onun yanına dedim ben gideyim. Şöyle teneli fasulye topladım geldim arkadaşlar. Teneli fasulyeyi bilenler bilirler. Bakın böyle. Şöyle. Oradan gittim biraz dedim teneli fasulye toplayıp geleyim dedim şöyle. Bunları ben şöyle birer kısım tohum varmış. İnan ne olduğunu, yani nasıl fasulye olacağını bilmedim. O yüzden şöyle köşelere koyduydum. Hani belki dedim ben iyi çilpekli olursa tohumlu yaparız dedim. Hani iyi olursa dedim ben hani yeşilini yeriz diyordum. Gittim arkadaşlar ondan şöyle bileğen, şöyle küçük bileğene bir leğen topladım. Geldim. Onu ayıklıyorum. Şöyle. Bakın böyle tenesini çıkartıyorum. Teneli fasulye diye biz buna deriz böyle. Bunu böyle yeşiliyle beraber, tenesiyle beraber. Fasulye gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle diplerinde kalan şöyle kurularını da birkaç tanesini tohum bıraktım. Bakın yani cinsi güzelmiş. Nereden geldiğini bilmiyorum ben. Ne zamandan kaldığını da bilmiyorum. Şöyle köşeye koymuştum olur mu olmaz mı ne diye. Cinsi çok güzelmiş maşallah. O yüzden şöyle biraz dedim tohum olur belki dedim. 5-6 şeyinden altından diplerine yakın kuruyan yerlerinden tohum koydum.
Şöyle tazesinden de bakın, yeşilinden de şöyle hiç çirpeği mirpeği yok arkadaşlar. Yani şöyle çok güzel. Biraz da yeşilinden topladım şöyle. Şöyle yarı teneli karışık pişireceğim bunu. Biraz da hamur yoğurdum. Ondan da dedim şöyle dedim ben yanına dedim ekmeğe baktım, ekmeğimiz az gibi. Çarşıya da bugün giden olmadı. Akşam şimdi oğluma hani gelirken getir desek er gelecek geç gelecek, ne zaman geleceği belli değil onun. Hani işten çıkınca bazen arkadaşlarına takılıyor, gelmiyor. Hani geliyor geç geliyor, yemek saatine dek iş etmiyor, yetişemiyor. O yüzden gelene gidene bakılmaz. Azıcık hamur yoğurdum. Artık ne yaparım? Gözleme mi yaparım? Yoksa fırına öyle altına mancar koyarım, ekmek mi sürerim? Şöyle azıcık kadar hamur yoğurdum. Şöyle 2 kilo kadar, 1,5 kilo kadar hamur şeyde undan. O da mayalamaya koydum arkadaşlar. Oraya kapattım bunu. O mayalansın. O zamana kadar dedim gideyim dedim. Ben de bunu topladım geldim. Bunu ayıklayayım, ocağa koyacağım. Ondan sonra da hamurum kabarır. Ne yaparsam o zamana ona karar veririm. Onu mayalı hamur her şekilde ne yaparsan olur. Gözleme yap, ekmek yap. Ne yaparsan yap dediği gibi. O mayalanıncaya kadar ben de dedim gideyim dedim, topladım geldim. Bunu böyle içedeyim. Bakın şöyle tazeleri de çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle gerçekten şöyle çıtır çıtır. Yani şimdi bunu ben de geç vakit işte oralarına elime geçti şöyle bir kısım tohum. Elime geçti, oraya ektiydim. O da güzel olmuş çıktı. Yani cinsi güzel çıktı. Bu zamanda böyle yani fasulye şimdiden sonra artık bağ bozumu deriz biz. Bağ bozumunda hani artık fasulyeler böyle taze fasulye bulmak biraz zor. Şöyle tenelerini çıkaracağım arkadaşlar. Teneli olanları yani biraz daha toplanacak da var. Onu da toplarım dedim. Böyle tazelerini ya şeylerini tohum bırakırım. Tazelerinden de gene belki bir poşet falan dolaba atarız. Bugün dedim ben şimdi yemeğim yok akşama. Bunu akşama yemek yapayım. Şöyle tenelerini bakın, tenelerini çıkartıyor. Teneli olanları teneli fasulye diyoruz biz buna. Azıcık da bunun içine bulgur at veya pirinç at. Ben bulgur atıyorum. Bulgur atınca çok güzel oluyor. Lezzet veriyor daha. Pişmesine hani indirme pişmesine yakın. Altını kapatmadan kapatacağına yakın hemen şu kadarcık bulgur atıyorum. Güzel oluyor arkadaşlar yani. Çünkü teneli fasulye bulgurdan güzel olur.
Herkesin bir isteği var. Bir yani şey hani damak tadı var. Biz de öyle seviyoruz. Çünkü bu teneli fasulye hani bulgurla güzel olur. O yüzden bulgur atarım. Atmayan da atmayabilir yani. Atmayan da istemezse atmaz. Bakın böyle tenelerini çıkartıyorum. Ben bunu ayıklayayım arkadaşlar. Ocağa koyarken nasıl koyacağımı da göstereceğim. Görüşürüz. Fasulyemi yıkadım ayıkladım arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın. Teneli. Şöyle bir tane de orta boy soğan soydum. Onu şöyle biraz küçük doğrayacağım. Bir yandan suyumu koyayım. Sıcak su koyacağım şeye içine. Kabuklarını ziyan etmiyorum. Ahırdaki kızıma vereceğim. Buzağısına süt versin, bize süt versin diye. Bakın üstüne bir de bunu sıcak suyu dökerim.
Bu biraz kavrulsun artık arkadaşlar. Kavruluncaya kadar böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın böyle güzelce ama kavurmasını güzel yapın. Hani ne kadar güzel kısık ateşte kavrulursa o kadar hem güzel olur hem çabuk pişer. Bakın güzelce kavruldu arkadaşlar. Yağına, soğanına, salçasıyla suyum da kaynadı bir yandan. Tuzuna, biberine bakın. Ondan sonra bunun altını, ağzını kapatacağım kısık ateşte. Bulgurunu da hazırladım arkadaşlar. Bakın pişmesine yakın bulgurunu da atacağım. Böyle bu kadarı yeterli.
Arkadaşlar bakın. Pamuk gibi inan ki ne? Yarım saatte hemen pişti. Yani fasulyenin güzelliği buradan zaten belli oluyor. Bulgurumu da katacağım şimdi. Şöyle biraz da bulgurla beraber pişsin. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Gerçekten harika gözüküyor. Çok da lezzetliymiş fasulyesi. Yani. Bir de hamuruma bakayım arkadaşlar şöyle. Ne oldu aşkım, ne oldu, ne oldu? Hamurum da kabarmış bakın. Onu da şöyle bir daha havasını alayım. Şöyle küçük küçük pazılarım bunu da. Ne oldu Eylül, ne oldu kızım? Evet arkadaşlar. Hamurumu pazıladım. Böyle 19 tane küçük küçük pazım oldu. Yani çok da küçük değil. Yumurtadan büyük. Şöyle mandalin büyüklüğünde. Mandalinden biraz daha büyük. 19 tane pazım oldu. Pazıladım. Bunu fasulyem de pişti arkadaşlar. Gerçekten çok da güzel pişti, pamuk gibi. Bakın. Bunu kapatacağım artık. Fasulyemi şöyle alayım artık. Şimdi bunları artık bunun yağını koyacağım. Bunları yağda kızartacağım arkadaşlar. Bir yandan çayımı da koydum. Çayım da kaynar. Fasulyem de pişti. Bunları da kızartırım. Artık Ela'yı da çağırırım. Azıcık bir şeyler yediririm ona. Bir ilahap falan, hani ilaç milaç aldırırım. Sabahtan beri yatıyor, daha hiç kalkamadı. Çocuklar da burada limonata istediler. Limonata yaptım onlara da. Onlar da limonata içiyorlar. Ben bunları kızartayım artık arkadaşlar. Ondan sonra dede işe gitti. Biz de artık acıktık.
Yeriz artık yemeğimizi. Arkasından çay demlerim. Ondan sonra akşam yine hayvanlarıma bakma saatim gelir. Ondan sonra hayvanlara bakmaya giderim arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum atın. Bol bol abone olun arkadaşlar. Bakın 1,5 sene oldu. 1,5 seneden beri daha halen yani 1500 abonem bile olmadı. 1067 mi ne olmuş herhalde. Sizden bol bol destek bekliyorum arkadaşlar.
Babaanne kes.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Babaanne kes.